Değerli arkadaşlar, hem Saruhanlımızın, Manisa'mızın yerel basını hem de Türkiye basınının Manisa'daki, Ege'deki temsilcileri hepiniz memleketimiz Manisa'ya bir kez daha hoş geldiniz. 2 Ocak bugün biz 10 11 yıldır her sene 2 Ocak'ta Saruhanlı'da oluyoruz. Çünkü partimiz büyük acılarla, ölümle ve buna sabırla sınanmaya geçtiğimiz yıldan önce 11 yıl önce burada belediye başkan adayımızı seçimleri takip eden 2 Ocak günü kaybetmemizle başladık. Rahmetli Muharrem Ekici, diş hekimi Muharrem Ekici bizlerin çok değerli bir kardeşimiz, büyüğümüzdü. Vefat ettiği gün 45 yaşındaydı. Bundan 11 yıl önce ve o gün Saruhanlı belediye başkan adayımızdı. O zaman hepimiz Manisa'nın ilçelerinde görevlerimiz, adaylıklarımız vardı. Başarısız bir döneme hep birlikte geçirmiştik. Bugün onun ilçesine o zaman hiç belediyemiz yoktu. 18 belediye başkanından 11'ini 15'inin Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğu 4 milletvekilimizle birlikte Muharrem İnce aday olduğunda, Muharrem Ekici aday olduğunda sade bir milletvekilimiz vardı 2011 seçimlerinden önce Manisa'da. Bugün dört milletvekili olarak Manisa milletvekillerinin anma törenindeydik. Ruhu şad olsun. Lok ilçemizi ziyaret ettik. Muharrem kardeşimiz için lokma ayrımızı yaptık. Şimdi de onun adına yapılmış olan bir kültür sanat toplantı merkezinin açılışını yapmak üzere buradayız yani 2026 yılı için tüm ülkeye hangi siyasi görüşten olursa olsun 86 milyon vatandaşımıza başta sağlık, huzur, refah, bölgemize ülkemize barış diliyorum. Ümid ediyoruz 2025 yılında hem çok acılar çektik, kayıplarla, hem çok zorluklar çekti ülkemiz. Hem de 2025 yılı emeklilerimiz için, asgari ücretliler için, Saruhanlı'daki çiftçiler için, esnaflar için zor bir yıl oldu. Afetler gördük, kuraklık gördük, hastalık gördük, yangın gördük. Sokakta ve mutfakta, pazarda, cüzdanda yangın var. Bunların tamamının 2026'da hızla iyileşmesini temenni ediyoruz. Saruhanlı bizim açımızdan çok kıymetli bir ilçemiz. Orada da bugün vatandaşlarımızın gösterdiği ilgiye teveccühü bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Cumanız mübarek olsun. Efendim bir sorumuz olacak. Tabii alırız sorunuz. Gazze yönelik Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir süre önce Galata Köprüsü'nde bir basın açıklaması yapmak istemişti ancak izin verilmemişti. Ama 1 Ocak'ta Bilal Erdoğan organizasyonunda böyle bir eyleme organizasyonu izin verildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi objektif bakacak olursak dün verilen izin doğru. Önceki verilmeyen izinler büyük yanlışlıktı. Yani şimdi bize vermediniz onlara da vermeyin diyecek halimiz yok. Kim Gazze için, Filistin için yürüyorsa, kim bir eylem yapmak istiyorsa, kim ses çıkarmak istiyorsa ona izin versinler. Ama diğer yandan bu ikili uygulamalar doğru değil. Vicdanları yaralıyor. Yani bu soruyu siz niye soruyorsunuz? Gazetecinin görevi bu. Yani birine öyle, birine öyle uygulama. Birine helal olan öbürüne haram olsun. Birine serbest olan öbürüne yasak olsun. Demokrasilerde bu olmaz. Yani izni isteyen CHP olursa köprünün üstü yasak, izni isteyen Sayın Cumhurbaşkanının oğlu olduğunda bu sefer o izin verilecek. Bu doğru bir yaklaşım değil. İznin verilmesi doğrudur. Her isteyene bu izinler verilmelidir. Gazze için sağdan soldan nereden en net, en yüksek ses ve itiraz çıkarsa bunun Gazze'ye, Filistin'e ve Hepimize faydası var, katkısı var. İsrail'in bu saldırgan tutumunun karşısında barış savunan herkesin, hele hele Müslüman kardeşlerimizin bu kadar katledildiği bir süreçte işte buna ses çıkaran herkesin sesine ses vermek, destek olmak gerekir. Çifte standarda itiraz ediyoruz ama dün yapılan iş önemli bir iştir, doğru bir iştir. Ee, keşke bu meselede partizanlık yapmasalar da hem hiçbirimiz hem de milletin, ee, vicdanını boşu boşuna sızlatmasalar bu adaletsiz, ikircikli görüntüler ortaya çıkmasa. İnşallah 2026'da biz yine oraya bir izin istediğimizde e, dün verilen izin bize de verilir. E, bunu böyle ifade edelim. Yoksa bize vermediler, onlara da vermesinler. Biz öyle bir negatif siyasetin ne insanıyız ne partisiyiz. Efendim malumunuz PKK'nın Suriye kolu YPG'ye 10 Mart mutabakatı çerçevesinde Şam yönetimiyle birlikte verilen süre doldu. Bu noktada nasıl değerlendiriyorsunuz? Fethi Yıldız'ın da bu noktada bir takım açıklamaları oldu. Ben 10 Mart mutabakatını önemsiyorum. 10 Mart mutabakatının uygulanması gerekiyor. Çünkü 10 Mart mutabakatı o zaman da söylemiştik yani çerçevesi geniş, muğlak ifadeler var ve nasıl hayata geçirileceği konusu ...gerçekten netleştirilmesi lazım diye. 31 aralığa kadar süre vardı, bu süre sordu, bir mütabakat sağlanamadı. Buradan e, diplomasiye alan açılması gerektiğini düşünüyoruz. Yani efendim tarih doldu, süre doldu, barış olmadı, savaş olsun. Suriye'deki istikrarsızlığın kimseye faydası yok. Ne Kürtlere, ne Türkmenlere, ne Araplara, ne Sünnilere, ne Alevilere kimseye faydası yok... Suriye'deki istikrarsızlık, oradaki e, Arap Alevi kardeşlerimizin, Nusayri kardeşlerimize yapılan saldırıları defalarca kınık bir kez daha kınıyoruz. Dürzilere saldırılıyorsa onu da kınıyoruz. Araplar, Kürtler, Türkler barış içinde yaşamalılar. Bunun için bir anayasal çerçeve ihtiyaç var. Herkesin temsil edildiği bir Suriye anayasasına ihtiyaç var ve 10 Mart mütavakatına uygulanabilmesi için diplomasi ihtiyaç var. Türkiye'den çıkan seslerin bu noktada yapıcı olması lazım. Yani şeyi anlıyorum. Bir an önce bu istikrarsız ortam bitsin isteniyor. Evet ama yapıcı, sabırlı, diplomasiye alan açan bir sürecin götürülmesi gerekir diye değerlendiriyoruz. Bu konuda Türkiye zaman zaman MİT Başkanı'nın bu konuda aktif tutum sergilediğini takip ediyoruz. bu konuda hem Dışişleri Bakanlığı hem istihbarat Teşkilatı'nın hükümetin aktif tutum sergilemesi lazım. Açıkça söylüyoruz buradan bize de orada bir görev düşerse sözümüzü söylediğimizde hem dünyada Avrupa'da hem dünyada hem Suriye'de bizim bu işe katkı sağlayabileceğimiz neresi varsa biz de katkı yapmaya açığız. Yeter ki Suriye'de barış olsun. Sınırın iki tarafında Kürtler yaşıyor. Oradaki sorunun çözülmesi demek sınırın iki tarafındaki tarafının kardeşlerin bir arada yaşaması demek. Suriye'nin barış içinde olması, Türkiye'nin barış içinde olması Suriye'ye huzur getirir, Türkiye'ye huzur getirir. Suriye kalkınır, Türkiye kalkınır. Ayrıca Türkiye'deki sığınmacı sorunu tamamen hallolur. Daha şu anda %20'si halloldu, %80'i duruyor. Suriye'ye de, Türkiye'ye de 2026'da barış diliyoruz ve artık savaşlarla, istikrarsızlıkla değil, barışla ve kalkınmayla Anılmak istiyoruz. Bu ülkenin de, Suriyenin de, Kürdünün de, Türkünün de yaşayan Araplarının da, Türkmenlerinin de, Alevin de, de esas sorunu sömürülme sorunudur ve açlık sorunudur, yokluk sorunudur. Bunların aşılması için de Suriye'de, Türkiye'de barış bekliyoruz. Bir Askeri ücret açıklandıktan sonra eğer bu iktidar gitmezse, yokluk bitmez, geçim sıkıntısı bitmez diye bir söylemde bulundunuz. Türkiye geneline, geneline böyle bir söylemde, böyle bir seslenişte bulundunuz. 2027 yılında bir erken seçim olur mu? Böyle bir öngörünüz var mı? 2026 Pardon, 2027 yılı için konuşuluyor başkanım. Şimdi bir kere bence erken seçim 2026'da olsun. Bıçak kemiğe dayanmışken neden bir buçuk sene, iki sene daha beklensin? 2026 yılı geçim yılı olmayacaksa seçim yılı olur. Bu noktada asgari ücret sefalet ücreti olarak açıklanmıştır. Tarihte ilk kez işçiler masada olmadan ve tarihte ilk kez açlık sınırının altında verildiği gün, ilan edildiği gün açlık sınırının altındadır. Bugün açlık sınırı 30 bin 400 lirayken asgari ücret bunun 4 bin lira, 3 bin lira altında ilan edilmiş durumdadır. Alındığında daha da altında kalacaktır. Bu katlanılabilir bir durum değildir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak önümüzdeki hafta pazartesi günü MYK toplantımızı yaparak, ardından kapalı grup toplantımızı yaparak, salı günü açık grup toplantımızı yaparak, çarşamba günü yine mitingimizi yaparak, perşembe günü parti meclisi toplantımızı toplayarak, cuma günü Doğu Güneydoğu bölgesindeki il başkanlarımızı kanaat önderlerini toplayarak, cumartesi günü 81 ilin il başkanlarını toplayarak gelecek hafta her gün bir toplantıyla 2026 yılında nasıl başlıyoruz? 2025'i nasıl değerlendiriyoruz? 2026'da nasıl mücadele edeceğiz? Erken seçim sandığını nasıl getireceğiz ve bu milletin sorunlarına çözüm önerilerimizi hangi performansla, hangi takvimle, ne şekilde çalışarak yapacağız? Bunları planlayacağımız ve ardından da tabii bir yandan planlamayla, bir yandan yine mitingimizi, grup toplantımızı aksatmadan iktidar yürüyüşümüzün somut adımlarını atacağımız, başlayacağımız bu toplantılarla değerlendirmeleri yapacağımız hem istişarenin hem de ardından bir koordinasyonun, eş güdümü sağlanacağı partinin bütün yetkili organlarının grubundan parti meclisine, il başkanlarından ee, Cumhurbaşkanı Aday Ofisi'ne kadar ee, yoğun bir toplantı, planlama ve harekete geçme haftası olarak önümüzdeki haftaya başlıyoruz. Teşekkür ederiz. arkadaşlar.